Merhabalar, bu videoda 2016'daki Satürn ve Mars retro süreçlerinin Terazi, Akrep ve Yay burçlarını nasıl etkilediğini konuşuyor olacağız. Terazi burcuyla hemen başlıyoruz. Gökyüzünde 25 Mart ile 13 Ağustos aralığında Satürn Yay burcunda geri harekette oluyor olacak sevgili Terazi. Sizin de düşünce dünyanızı ve iletişiminizi ilgilendiren bir alanda retro olduğu için biraz daha geçmişe yönelik bir bakış açısıyla süreçlere yaklaşacağınız bir zamanda olacaksınız. Özellikle bu süreçte yakın çevre, akrabalar, komşular, en yakınlarınızla olan ilişkilerinizle bir şekilde sınanıyor ve bu ilişkileri yeniden değerlendiriyor, yeniden düzenliyor olacaksınız. Olasılıkla bu tarihler aralığında, yani 25 Mart 13 Ağustos aralığında görüşmeleri de ilgilendiren bir alanda Satürn retro olduğu için bir takım özellikle iş görüşmeleriniz yarıda kalabilir, ertelenebilir, ayın birinde denir, 15'inde olur. Bazı aksaklıkları hem seyahatler hem de görüşmeler hem de diğer taraftan eğitimler anlamında ki öğrenciyseniz sınavda başarıları da etkileyeceği için daha çok çalışmanız gerekmekte. Bu sürece biraz daha dikkatli ve konsantrasyonunuzu arttırıcı çalışmalarla yaklaşmak faydalı olacak. Bir diğer retro süreç Mars'ın retro süreci. 18 Nisan ile 28 Mayıs aralığında Mars Yay burcunda retro pozisyonda kaldığında özellikle ikili ilişkilerinizdeki iletişimi bu kez çok ciddi anlamda test ediyor olacak. Söylemekten pişmanlık duyacağınız şeyleri ne olur bu süreçte söylemeyin. İlişkilerle ilgili bir ayrı bir barış bir dönem yaratabileceği için pişmanlık yaratmaması adına biraz daha sakin kalın, anlayışlı kalın ve geçmişten alacağınız bazı haberleri nasıl değerlendireceğinizi belki de gözden geçireceğiniz bir süreç olacak. 28 Mayıs 30 Haziran aralığında Mars bu kez Akrep Burcu'nda retro pozisyonda olacak ve parasal olarak sizi etkilediği için büyük borçlara girmemek, alım satım konularında oldukça dikkatli olmak, cüzdan kaybetmemek, banka hesaplarında karışıklıklar gibi olaylar açıkçası 28 Mayıs'la 30 Haziran arasında başınıza gelebileceği için hem cüzdanınıza hem banka hesaplarınıza hem de parasal işlerinize dikkat etmeniz ve ikili ilişkilerde kendinize olan saygı ve güveninizi her ne olursa olsun korumanız bu süreçte önemlidir. Merkür'ün Boğa burcundaki retro hareketi var söz konusu. 29 Nisan ile 22 Mayıs aralığında Merkür Boğa burcunda retroyken sizin özellikle yine toplu paralar alanınızda geri gideceği için bu süreçte bir kredi çekmek, miras, nafaka, burs başvuruları gibi işlemlerle ilgili bazı problemler ve eşiniz ve hayatınızdaki insanın finansal durumuyla ilgili durağan ya da karmaşıklıklara açık bir süreçten geçiyor olacaksınız. Akrep burcuna geldiğimizde sevgili akrepler 25 Mart ve 13 Ağustos aralığında gökyüzünde Satürn Yay burcunda retro pozisyonda olacak ve sizin aslında içsel kaynaklarınıza, yeteneklerinize yeniden bakmanıza sebep olacak. Bunda kendinize verdiğiniz değeri test edecek bazı olaylarla karşılaşabileceğinizi düşünüyorum. Bu iki türlü olacaktır. Birincisi, parasal kaynaklarınızı çok dikkatli kullanmanız gereken bir retro süreçtesiniz. Alım satım işlerinizi etkileyeceği için Para konularında duran bir süreç yaratacağı için maddi kaynaklarınızı dengeli kullanmak zorundasınız ve para eşittir kendine güven demek olmadığını bu süreçte daha iyi anlayacaksınız ve yeteneklerinizden aslında para kazanma yoluna gireceksiniz diyebilirim. Diğer açıdan bakıldığında ikili ilişkilerinizdeki iletişimden kaynaklanan ki bu iletişimsizlik ve ilişkilerle ilgili bazı karışıklıkların sizde özgüvensizlik yaratmaması gereken, buna dikkat etmeniz gereken bir süreç olacak. Mars'ın retro pozisyonu 18 Nisan'la 30 Haziran aralığındaki duran günlerle birlikte 16 Nisan 3 Temmuz aralığında gökyüzünde etkin olacak. Bu süreçte Mars yaydan başlayarak Akrep'te geri gittiği için 18 Nisan 28 Mayıs aralığında özellikle iş hayatınızdaki bazı görüşmelerde karışıklıklar yaşayabilirsiniz. Mars sizin yönetici gezegeniniz olduğu için sağlığınıza çok dikkat etmeli ve önce her şeyden önce kendi sağlığınızı, kendi beden ve ruhunuzu korumaya dikkat ve özen göstermelisiniz. Bu süreçte lütfen parasal karışıklıklara bir kez daha dikkat edin ve ilişkilerde kendinize güveninizi stabil tutun. 28 Mayıs'la 30 Haziran aralığında Mars bu kez Akrep Burcu'nda retroyken sizin kendi alanınızda geri gidiyor olacak. Dolayısıyla <clears throat> bazı davranışlarınızda ve eyleme geçmek istediğiniz konularda tam olarak ne yapmak istediğinizi bilemeyebilir ve kararsız bir dönem yaşayabilirsiniz. Bu özellikle ikili ilişkilerinizde bazı geriye dönüşler yaşamanıza sebep olabilir ve genel olarak sağlıkla ilgili griplere, enfeksiyonlara çok daha fazla dikkat etmeniz gereken bir 28 Mayıs 30 Haziran aralığı. Unutmayın, Mars retro süreci boyunca 18 Nisan 30 Haziran aralığında işle ilgili lütfen yeni bir girişimde bulunmamayı tercih edin. Merkür'ün retro pozisyonu olacak 29 Nisan 22 Mayıs aralığında. Bu süreçte Merkür 7. evinizde geri gideceği için ikili ilişkiler, ortaklıklar, avukatlarla ilişkiler, danışmanlık alma gibi alanınızda durağan ve karmaşaya açık bir enerji yaratıyor. Eski sevgililere dönmek, eskiden gelen insanlar bu alanın konusudur. Sizin evlilik alanınızda Merkür retro olduğu için. Bir diğer konusu da arkadaşlık ve dostluk ilişkilerinizi düzenlemek ve bu süreçte bir kez daha parasal konulara dikkatli yaklaşmak önemli olacak. Evlenmek, nişanlanmak gibi tarihler için hem Mars retrolar uygun değil hem de özellikle 29 Nisan 22 Mayıs aralığı hiç uygun değil sevgili Akrep. Yay burcuna geldiğimizde sevgili yaylar, gökyüzünde 25 Mart 13 Ağustos aralığında Satürn sizin burcunuzda retro olacak. Kötü değil, harika aslında. Kararlarınızı yeniden değerlendirmeniz, kariyerinizle ilgili neler yapacağınız hakkında bir plan yapmak, uzun vadeli fikirler oluşturmak, kariyer çalışmalarında derinleşmek anlamında olumlu. Ancak bu süreçte lütfen eskiden sizi yoran alışkanlık, bağımlılık ya da kişilere bu süreçte dönmemeye çalışın ya da dönmeyin, bunu tercih etmeyin, geriye bakmayın ve motivasyonunuzu yükseltecek aktivite ve etkinliklerden yararlanın.
Diğer taraftan sağlık alanınızda da aslında geri gittiği için sağlığınıza özellikle depresif etkiler başta olmak üzere dikkat etmeniz gerekmekte. Satürn sizin para ve iletişim alanınızı da yönettiği için parasal konularda ve yakın çevre ilişkilerinde 25 Mart 13 Ağustos'ta durağan ve olası karmaşıklıklara açık bir dönem olduğunu bilerek hareket etmek, sakin, anlayışlı davranmak zamanı etkili kullanmanıza yardımcı olacak. 18 Nisan 28 Mayıs aralığında Mars Yay burcundan başlayarak retro pozisyona geçmiş bulunuyor ve bu tarihler arasında Mars sizin alanınızda geri gideceği için kazalara, düşmelere, sakarlıklara özellikle dikkat edelim. Çünkü enerjinizi dağınık ve dengesiz kullanacağınız bir zaman özellikle bir kez daha hastalıklar ve sağlıkla ilgili vurgu olduğu için ki bu öncelikli olarak depresyon ve ruhsal rahatsızlıklar, bunlara karşı lütfen önlem alalım. 18 Nisan 28 Mayıs aralığı geçmişten gelen konuların bir kez daha yoğun bir şekilde sizi etkileyebileceği ve ikili ilişkilerinizde cinsellik başta olmak üzere bir takım uyumsuzluklar yaşayabileceğiniz bir süreci göstermekte. Bunlara karşı önlem almak gerekiyor. Mars Retro'nun ikinci periyodu 28 Mayıs 30 Haziran aralığında bu kez Akrep Burcu'nda retro oluyor olacak. Sizin gizli düşmanlar alanınızda, dolayısıyla 28 Mayıs 30 Haziran aralığında birilerine güvenmek için acele etmeyin ve hayatınızda emin olun size zarar vermek isteyen insanları çok net bir şekilde göreceksiniz. Motivasyonunuz ve konsantrasyonunuzda geçici düşmeler yaşanabileceği için deniz kenarında sakin olan yerlere ya da spor yapabileceğiniz yerlere mutlaka başvurun ve oralarda zaman geçirmeye çalışın ki enerjinizde bir dengelenme meydana gelsin. Bu süreçte dualar, meditasyonlar, spiritüel çalışmalar size oldukça faydalı olacaktır. Mars'ın 12. ev geçişinde mutlaka enerjinizi toplamalı ve bunun geçici bir süreç olacağını bilerek Akrebin yönetiminden dolayı parasal konularda özellikle de alım-satım işlerindeki kayıplar, yanılgılara karşı çok dikkatli olmanız ve insanlara güvenmemeniz önemli olacak sevgili Yay. Merkür'ün Boğa burcundaki retro pozisyonu 29 Nisan 22 Mayıs aralığında iş hayatı ve sağlık alanınızda geri gidiyor. Bakın ne kadar çok sağlık vurgusu var. Demek ki bu sene sizin için özellikle pozitif bakış açıları, iyimser kalmak, zamana ve kadere bir şekilde güvenmek, olaylar hakkında ön yargılı davranmamak, bir şeylere zaman vermek kesinlikle çok faydalı olacak sevgili Yay. 29 Nisan 22 Mayıs aralığında iş tekliflerini lütfen kabul etmeyin eğer fırsatınız varsa. İş kurmamayı tercih edin. Sağlıkla ilgili taramalarınızı tüm bu kocaman süreç olan 25 Mart 13 Ağustos döneminden önce mutlaka yaptırmayı tercih edin ve depresif bir iş dünyanız varsa çok değerli psikologlarımız var. Çok da işlerinde iyiler. Onlardan yardım alarak bu süreci etkili olarak kullanabilirsiniz. Günlük yaşamınızda bazı evrak belge karışıklıkları gibi şeylerle Merkür Retro döneminde karşılaşabilirsiniz. Unutmayın, bunların hiçbiri biz bunları bilelim ve bu şekilde yaşayalım diye yok. Biz bunları önceden bilelim ve bunlar için önlem alalım, birbirimizi uyaralım diye var. Dolayısıyla şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Tüm güzel olaylar sizi ve ülkemizi bulsun, hepimizi bulsun. Sevgi ve aşkla kalın. Hoşça kalın.